Herşeyin var bir aması. Sormalı bu kaçıncı aşk acısı. Hala seviyorum derken kalbin bir başkasında atar mı? Takıntıymış ismi aşkımın. Sözlerin gibi yarım kalmışım. Başka bir dünyada yeniden sana aşık uyanmışım. Gözlerin aydınlığını, saçların karanlığını bu hayattan çalmış. Sevincin yarınlarını. Ne kadar daha gözyaşı dökmeli bu aşka? Kaç gün daha ölmeli yine yeniden? Prangalara kapılmış bu mapus bedenim. Bir tek sana vurulmuş bu soğuk kalbim.